Onları alırsın, sonra gençleştirirsin kadronu. Bak Göztepe'ye bak. Ankersenler aldı bu kulübü. Bir konsorsiyumla %51 Ankersen, %49 da herhalde başka bir yabancı ortaklıktı. Göztepe'nin durumu ortada bak. Süper Lig'e çıktılar ve şu anda da çok iyi bir performans sergiliyorlar. Ne yapıyor bu adamlar? Yavaş yavaş gençleri de entegre ediyorlar, potansiyelli oyuncuları ve içerideki 11'deki kemikleri tutarak ilerliyorlar. 5 sezon içinde Göztepe Avrupa kupalarında oynar. Bak gider orada oynar. Eğer bu hedefini...
Kesinlikle oynayacak zaten.
Ya koskoca Beşiktaş kulübü ya. 50 tane oyuncu almışsın geçen sezon. Çöplüğe dönmüş kulüp. Ben diyorsun bunları göndermeye çalışıyorum. Yer açmaya çalışıyorum ki oyuncu alabileyim. Tamam, başım üstüne, sen bir projeye girmişsin ama Van Bronckhorst'u getirmişsin. Immobile getirmişsin. Rafa getirmişsin. Arkasını doldurmamışsın bu adamların. Arkasını nasıl doldur? Ben oyuncu gönderemiyorum. Ya sen bilmiyor muydun bunları gönderip gönderemeyeceğini?
İşte onun için gelmiş ya Friedel.
O zaman yani gerekiyorsa sen bunların lisansını iptal